Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleyküm أصدقائي. الآن أنا سأنطق كلمات جديدة والجمل. أنا ذاهب إلى غرفة المدرسين. أنا ذاهب إلى غرفة المدرسين. Ben öğretmenler odasına gidiyorum. Hel Umeru fi hafiletil medrese? Hel Umeru fi hafiletil medrese? Ömer okulun otobüsünde mi? Yani okulun servisinde mi? Ene kadimetun minel musteşfa. Ene kadimetun minel musteşfa. Ben hastahaneden geliyorum. Ene kadimetun minel medrese. Ene kadimetun minel medrese. Ben okuldan geliyorum. Ene kadimetun mines saf. Ene kadimetun mines saf. Ben sınıftan geliyorum. Ene kadimetun minel mektebe. Ene kadimetun minel mektebe. Ben kütüphaneden geliyorum. Ene kadimetun minel muhteberi. Ene kadimetun minel muhteber. Ben laboratuvardan geliyorum. Min eyne huve kadim? Min eyne huve kadim? O nereden geliyor? Min eyne enti kadime? Min eyne enti kadime? Sen nereden geliyorsun? El medrese okul. El medrese. El maksaf kantin. El maksaf. El mektebe kütüphane. El mektebe. El muhtebar laboratuvar. El muhtebar. Huve huve o. Naam istikai.
Dersuna inteha dersuna. Ma'as-selame fi emanillah. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.